Sevgili izleyiciler, değerli kardeşlerim, şu anda Özbekistan'ın Buhara şehrinde, kadim bir şehirde Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaeddin Hazretlerinin kabri şerifinin yanındayız. Kanal 7 ekibi olarak çekim yapmak üzere buraya geldik ve yanımızda da Kanal 7 Yönetim Kurulu Başkanı, çok kıymetli abimiz, büyüğümüz Zekeriya Karaman Bey var. Kendisi buraları tabii daha önce de geldiler ama yıllarca ve belki de çocukluğundan beri bu zatların terbiyesinden gelmiş bir silsileden de kendileri edep ve erkan öğrendiler. Şah Nakşibend Muhammed Bahaeddin'in huzurunda Zekeriya Bey neler hissediyoruz? Duygularınızı bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok manevi hazzın yüksek bir noktasında burada Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin huzurunda bulunuyoruz. Yıllardan beri izinden gitmeye çalıştığımız büyüklerimizden Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin bu makamı gerçekten büyük bir feyiz, bereket, maneviyat dolu. Allah İslam büyüklerinin hepsinden razı olsun. Özellikle Silsile-i Sadat Efendilerimizden ve bize bu yolu gösteren Nakşibend Hazretlerinden ve onun hem hocalarından hem talebelerinden razı olsun. Onların feyzinden tekrar tekrar feyziyab olmayı nasip eylesin inşallah.
Beni şurası çok etkiliyor Zekeriya abi. Burası Özbekistan. Yani Türkiye neresi, Özbekistan neresi? Buhara'daki bir zat Anadolu'yu etkilemiş. Ve bizler buralara gelmeden önce o zatların talebeleri, talebelerin talebeleri Anadolu'yu manen yoğurmuşlar.
Elhamdülillah.
Ve biz şu anda özümüze, hocalarımızın hocalarının mekanına geldik.
Elhamdülillah.
Yani bu nasıl güçlü bir bağ ki ta buradan Anadolu'ya bu feyiz akmış. Bu çok duygulandırıyor beni. Yani bu bağ, manevi bağ.
Gerçekten öyle. Gerçekten çok çok etkileyici bir şey. Zaten Anadolu'nun, Türklerin Müslümanlaşmasında en büyük kaynak buradaki büyüklerimiz. Bunlar hem burada etkilemişler hem Anadolu'ya bilgilerini, ışıklarını, feyizlerini yansıtarak gelmişler. Ahmet Yesevi Hazretlerinden de başlamak üzere Şah-ı Nakşibend Hazretleri bütün Nakşi pirleri, büyükleri bu bölgeden başlayarak tüm Anadolu'yu aydınlatmışlar ve tesirleri asırlar boyu devam etti. Bu herhalde onların samimiyetinden, çocukluklarından itibaren hep bu yolda ilerlemişler. Hiçbir şekilde dünyevi bir hevesleri, gayretleri olmamış.
Hem okumuşlar, hem okutmuşlar, hem yazmışlar. Tasavvuf esasları da gerçekten de İslam'a, şeriata tam uygun.
Sizin sözlerinizden ben iki şey hatırladım bu Nakşibendiye tarikatında. Biri ilahi ente maksudi ve rızake matlubi. Yani hangi mertebede olursa olsun ilahi ey Rabbim ente maksudi. Benim maksadım sensin. Ya dünyalık değil, sofu görünmek değil, zahit görünmek değil, derviş görünmek değil. Ve rızake matlubi. Ben senin rızanı kazanmak istiyorum. İkincisi anladığım kadarıyla şeriatsız tarikat olmaz.
Kesinlikle.
Havada uçtuğunu da görseniz sinek de uçuyor. Suda yürüdüğünü görseniz balık da yüzüyor.
Evet, aynı.
En büyük keramet istikamettir. Muhammed Bahaeddin Hazretleri'nin düşüncesini, tasavvuf anlayışını herhalde bu iki çizgi çok iyi özetliyor.
Aynı, aynı. Çok doğru.
Çünkü kendisi aynı zamanda Üveysi, yani Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerinden bir asır önce yaşamış bir zattan manen ders alıyor.
Evet. Manen ders alıyor.
Zikri hafiyi ondan öğreniyor. Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesinden hareket ederek Estağfirullah veselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız ehli zikre sorun. Esas olan keramet değildir diyor, istikamettir diyor.
İstikamet.
Şah Nakşibend Hazretleri'nin düşüncesini özet, temel düşüncesi bu.
Temel düstur.
Bir de hafi zikir, siz yürürken, otururken, yatarken, herhangi bir iş yaparken, kumaşınızı ölçerken, çekici vururken, çiviyi çakarken, yazınızı yazarken, kitabınızı okurken hafi zikir belli olmuyor.
Yaparken.
O hafi zikir dilinizi damağınıza yapıştırmışsınız, İçinizden Allah diyorsunuz, içinizden la ilahe illallah diyorsunuz. Riyadan uzak, gösterişten uzak, bir de belki de kendinizden bile uzak.
En önemlisi. En önemlisi. Evet, doğru.
Siz başka işle meşgul olurken kalp kendisi Allah diyor.
Çok doğru. Allah.
Bunun da bir şeyi var, zirvesi var. Ona da Zikri Sultani diyorlar. Zikri Sultani de kalp, hani bir insan refleks halinde otomatik her şeyi göz nasıl açıp kapatıyor? Zikri Sultani'de de kalp kendi kendine Allah diyor.
O şekilde.
Uyuduğu zaman bile durmuyor bu zikir. Dolayısıyla buna da Zikri Sultani diyorlar. Hedef orası. Çarkların bozuk olduğu bir yerde, günahın kol gezdiği bir yerde, haramların işlendiği bir yerde, dünyanın üzerimize yağdığı, dünyanın her türlü gafletinin yağdığı bir dönemde insanın ayakta kalabilmesi herhalde zikirle oluyor. Bu zikirle oluyor. Allah diyor ki siz beni anın ki ben de sizi anayım.
Ben de size anayım.
Bir de Bu gizli zikirle beraber Nakşiliğin daha sonra ortaya çıkan melametilikle de alakasını kuranlar da var. O da şu, zikri hafide nasıl riyadan kaçıyorsan öbüründe de esas olan gösterişten uzak olmaktır.
Ne kazan?
Evet. Bu anlamda öyle bir yolu var. Şunu da biz görüyoruz. Üveysilik de bugün çok istismar ediliyor. Maalesef. Evet. İşte internet ortamında, televizyonlarda yazıyorsunuz internette ben üveysiyim diyor.
Maalesef.
İnternetten insanlara ders veriyor. Kimdir, nedir belli değil. Fakat zamanında işte Üveys el-Karani, Veysel Karani'den dolayı Resul Efendimiz'i doğrudan görmedi ama aşık oldu.
Öyle ama
Ondan dersini aldı. Ona nispetle Üveysi deniliyor. Doğrudan görmediği hocasını rüya yoluyla, keşif yoluyla veya işte bir manevi bir yolla görüp ondan ders almanın da mümkün olduğunu görüyoruz.
görüyor. Manevi
Nakşibendi tarikatı bütün bunları hepsini yerli yerine oturtuyor. Bir iki tarafta da sapma yok, tefrit yok, ifrat yok.
İfrat yok.
Orta yolu bulmuş, ilimsiz de olmaz diyor. Tek başına ilim de yetmez diyor. Çünkü ilim insanda enaniyete sebep olursa, tevazuyu öğrenemezse, hakikati kabul etmekte zorlanırsa, cedele girerse, üstünlük taslarsa, kendinden bilirse, bunlar da makbul değil.
Allah korusun.
Yani bir büyüğün huzuruna giriyorsunuz, dünya bir tarafa, Resulullah'ın huzuruna girildiğinde de öyledir. Dünya bir tarafa, orada her şeyiniz orada kalsın istiyorsunuz. Benliğiniz, ruhunuz, her şeyi bırakıyorsunuz. Tamamen oraya kendinizi rapt ediyorsunuz. Bütün benliğinizle oradasınız ve teslim oluyorsunuz. Dışarı çıkınca o hal dağılıyor. Bu dışarıyla oranın farkı nereden kaynaklanıyor? Neden böyle bir ortamı her yerde bulamıyoruz?
Hocam bir kere çok güzel anlattınız. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Tabii İslam'ı Şah-ı Nakşibend gibi ve onun yolundan giderek bu şekilde yaymaya çalışan büyüklerimizin halleri çevresindekilere de bir şekilde etki edip sirayet ediyor. O zatların huzurundayken, yanındayken daha etkili oluyor insan üzerinde. Tabii dünya hayatı, meşgaleler çok. Oradan uzaklaştıkça da bu etki azalabiliyor ama işte maksat buyurduğunuz zikir yöntemleriyle bu etkiyi kalıcı kılmak ve hayatımızın her noktasında, her safhasında bunu üzerimizde hissedebilmek. Bu kolay bir şey değil ama olmayacak şey de değil. İnşallah o samimiyeti gösteririz ve o yolda oluruz. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin manevi bereketi inşallah üzerimizden eksik olmaz.
Amin. Onlar kendileri devrinde daha sonraki devirlere damgalarını vurdular. İnşallah Anadolu'daki bu irfan ateşi hiçbir zaman sönmez.
Sönmez inşallah.
Kuşaktan kuşağa devam eder.
İnşallah.
Nesiller boyu. Duamız öyle. Biz özümüzü bulduk.
Özümüzle buluştuk.
Elhamdülillah.
Manevi olarak çok hoş bir, feyizli bir mekandayız.
Feyizli, güzel. Evet.
Ben de aynı duyguları yaşıyorum. Allah razı olsun.
Hamdolsun.
Sizler de vesile oldunuz.
Estağfurullah.
Buralara gelmemiz için gayretleriniz oldu.
Sizler vesile oldunuz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim daha nice yıllar hizmetler nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Amin. Amin. Hepimize inşallah rızasına uygun işler nasip etsin inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.